It's a fucking nightmare, you bitch!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nıgga Selamlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla daha karşınızdayım diyemeyeceğim çünkü ilk duyuru videosu bugün bir değişiklik yapayım dedim kanalda. Ee, şöyle bir değişiklik arkadaşlar. Hani normal günlerde rastgele video geliyordu. Bu kez bir programa bağlayayım dedim. Introyu outro'yu değiştirdim. Zaten bu videonun sonunda outro'yu göreceksiniz ama introyu kesin görürsünüz yani. Zaten saat kaç? Bir dakika, kusura bakmayın. on sekiz yirmi altı. Altı buçuk, altı buçuk yani ben bunu saat sekiz gibi atarım. Zaten akşam arkadaşlar video gelecek. Gece on ikide tam sıfır sıfır sıfırda videoyu yayınlayacağım. Neyse arkadaşlar, şu an şöyle yapayım ben. Programı anlatayım. Hemen geçelim programa. Şuradan alta alalım şunu. Ee, ondan sonra burada hemen açalım. Yok, bunu açmayalım. Şöyle birlikte aç diyelim. Şu Windows yedi hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Windows yediye attıracağım yani, sizin bir öneriniz varsa Windows sekiz, Windows yedi diye yorumlara yazarsanız sevinirim yani. Ben şu an Windows yedi diye düşünüyorum yani. Şu an garantisi var. Garantisi bittikten sonra yüzde yüz attıracağım yani. Her neyse. Şimdi şöyle okuyayım arkadaşlar. Haftanın günler, haftanın her günü zaten bir video geliyor. Artık geliyor. Okul açıldı. Okul açıldı. Ben hep tam tersi şeyler yapıyorum zaten. Tam tersi işler yapıyorum. Neyse, okul açıldı işte. Arkadaşlar ciddi seslerine kusura bakmayın. Elimde kalem var. Kalemle oynuyorum. Hemen şöyle yapalım. Yani şimdi haftanın günleri arkadaşlar. Hafta içi pazartesi Hunger Games açlık oyunları yani pazartesi saat sıfır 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 sıfırda gelecek arkadaşlar. Salı Sky var zaten biliyorsunuzdur. İkinci veya üçüncü bölümdeyiz. Ya iki, iki sanırım. üçe geçtik herhalde. Neyse, şu kameranın açısından çıkmayayım. Green screen'i iyi alsın. Ee, Perşembe günü arkadaşlar Build Battle biliyorsunuz zaten. Yani çoğu yerden Build Battle mesela hani bir şey çıkıyor, onu yapmaya çalışıyor. İşte herkes birleşiyor bir yerde. Bir yerde. Oyluyorsunuz işte onu. Neyse, Perşembe günü yok arkadaşlar. Ee, çarşamba günü Egg var. Perşembe günü Build Battle, affedersiniz arkadaşlar. Cuma günü de tabii ki de bugün cezalı oyun var arkadaşlar. Bugün cezalı Agario oynuyoruz arkadaşlar. Acı biber cezalı. Hadi bakalım ya. Güvenemiyorum yani. Korkuyorum da yani cidden. Bok da çıkabilir yani. Güvenemiyorum da. <laughs> Neyse. Yani arkadaşlar korkuyorum. Yanacağımdan eminim. Agora oynayacağım işte her üç bölümde bir acı biber yiyeceğim büyük ihtimal. Bakarız videoda ya. Ee, cumartesi günü arkadaşlar ben ikinci korku oyununu çekmiştim ve iki değil daha önceden çekmiştim öyle hatırlıyorum ama ikinci korku oyunum artık.
Korku oyunları. Cumartesi günü arkadaşlar bir hatırlatma yapayım artık. İzleyici haritalarına başlayalım arkadaşlar. İzleyici haritalarımızı Agario hmm, affedersiniz, Agario'da Agario çekeyim arkadaşlar şimdi ben bugün. Cezalı. Onun o oturusunda Facebook adresini var. Facebook adresini mesaj, mesaj olarak atarsın arkadaşlar izleyici haritalarına, ben de çekerim isterse kanalı tanıtırım yani arkadaşlar. Kanalı tanıtırım. Neyse arkadaşlar, işte artık tüm videolar Facecam'e gelecek artık arkadaşlar. yüz kişi oluyoruz. Yani beş sınıf, beş tane sınıf düşünün yani. Öyle. Neyse arkadaşlar, böyle işte bir daha söyleyeyim. Pazartesi Hunger Games, Salı günü Skywars, Çarşamba günü Egg Wars, Perşembe günü Build Battle, Cuma günü cezalı oyun, Cumartesi korku oyunu ve pazar günü izleyici harita arkadaşlar. Vloglar yakında gelecek soru cevap şeklinde, onu da bir ayar, ara ayarlayacağım. Şu an işim yoktu, bilgisayar format falan attım, onları ayarladım. İşte bazı uygulamaları yükledim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İzleyici haritasını gönder göndereceksin, gönderecek iseniz arkadaşlar istiyorum. Bir tane olsun yine çekerim onu ben. Geldiği gün çekmeye çalışırım. Yani pazar günü olmazsa, izleyici haritası gelmezse arkadaşlar video çekmeyeceğim. O da benim tatilime kalacak. Yani tatilde olsun bir zahmet. <laughs> Neyse tatilime kalacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız yayın, ya, yayılsın arkadaşlar. Yani şu an abone düşük. Artı yüz olacağız. Bir günde otuz abone falan geldi sanırım. Aynen otuz abone yakınına geldi. Ee, tam videoyu beşte bitiririm, hatta dört buçuk veya bitiririm şimdi. Zaten beş olur intro ile. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.